Bizi yurt dışında neden pek sevmiyorlar? Gelin anlatayım. Bonus bilgi sonda. Geçmişte yurt dışına gidenler bizi iyi temsil edememişler maalesef. Şark kurnazlığını ticari zeka sanıp insanları kandırmışlar. Yetmemiş, kendi vatandaşlarına köstek olmuşlar. Gittiği ülkenin kurallarına uymak yerine kendi bildiklerini okumaya devam etmişler. Kendi eşlerine yapılmasını istemedikleri şeyleri gittikleri ülkenin kadınlarına yapmışlar. Dil öğrenip iletişim kurmak yerine kaba kuvvete başvurmuşlar. Yani kısacası isteyerek ya da istemeyerek gittikleri gelişmiş ülkelere adapte olamamışlar. Çok güzel temsil eden vatandaşlarımız da olmuş tabii ki. Sözüm onlara değil, yanlış anlaşılmasın. Fakat genel olarak sınıfta kalmışız. Yurt dışına gidecek olan dostlarım, aynı hataları bizler de tekrarlarsak bazı şeyler hiç değişmez. Temsiliyet ruhunu hissedip geleceği değiştireceğimize inanıyorum. Gelişmiş ülkelerin sadece maddi güzelliklerinden değil, manevi güzelliklerinden de faydalanmalıyız diye düşünüyorum. Atalarımızın da dediği gibi iğneyi kendimize, çuvaldızı da başkasına batıralım. Yolumuz açık olsun.